Şimdi promosyon demek bankanın verdiği bir para yani devletin verdiği para değil. Onun için devlet aslında bizim maaşlara biraz üzerine eklemesi lazım. Yani Cumhurbaşkanı'ndan biz onu bekliyoruz. Yoksa promosyonu bankacının verdiğini biz de biliyoruz, o da biliyor yani. Bunun devletin verdiği diye bir şey denmez yani. Çünkü ittifak yasası dediler, kaç sefer önlerine geldi, iptal ettiler. Binemiyor ki, uçağa binemiyor ki indirim yapsa ne yapacak? Bize yapmıyor. O zaman yine yüksek makamdaki insanlara yapıyor.
Benim hiçbir işime yaramıyor. Ben demir yollara nereye gideceğim abi? 11 milyara tatile mi gideceğim?
Da yine yetersiz yani. Bu bizi kurtarmaz. Emeklinin kök maaşına verecek. Yani promosyon dediğin bir sefere mahsus, 3 senede bir. Tamam, iyileştirme oldu şu an için ama yetersiz. Para pul oldu yani. Onun için biraz daha emekliye yardımcı olması lazım hükümetin. Biz canla başla şimdiye kadar hükümete elimizden geleni yaptık. Emekliyi hiç düşünmedi yani. Çok fazla şey görmez, rağbet görmez. Cebine girene bakar emekli. Cebine 3 kuruş 5 kuruş fazla girerse o istediği yerden alır. Market indirim yapacak da onu bekleyecek de. Nereye, tatile mi gidiyor emekli? Tatile gidemiyor ki, neye binsin uçağa, neye binsin tramvaya.
Ne bu böyle ya, bu hayat pahalılığında utanmadan çıkıyorlar o televizyonlara, bas bas bağırıyorlar millete. Neyin oyunu bekliyorsunuz? Neyin? Neyin oyunu bekliyorsunuz? Zaten ilk etapta kandırdınız bizi seçimlerde. Onu ne güzel, oh ananızın ak sütü gibi helal olmuş gibi aldınız. Şimdi belediye seçimlerinde. Yok, kusura bakmayın maalesef.
Promosyon aldınız mı bankadan?
Yok kuzum yok, almadık. Evet, müracaat ettik ama keyifleri gelince onlar verir. Biz de Allah izin verirse sağlıkla yeriz. Gel bak, kirada oturuyorum, gör halimi. Gel de gör. Milletin sağın solun verdiği eşyaları kullanıyorum ben. Ben yeni eşyaya hasretim. İkinci elma buzdolabım çatır çatır her şeyi buz tutturuyor. Utansın devlet. Neden almıyorlar bizi şeye? Ondan almıyorlar, ondan yüzünden.
Şimdi tekrar diyor ama yani pek şey değil, tatmin edici değil. Bizleri avutuyorlar. Bize verecek bir kez 10 bin verse ne olacak ama maaşımıza 5 bin yatırsa her ay biz emekliler daha iyi geçiniriz. Ben emekliyim, 40 sene oldu emekli olalı. Aldığım 14 bin lira. Ondan geçim olur mu? Biz bunlara ne söyleyelim bilmiyoruz ki. Onlar bizi düşünmüyorsa biz onları hiç düşünmeyeceğiz. Az bir zaman kaldı. Tarım şeyine gideceğim, havalanına gideceğim, trene bineceğim. Oralara gitmeyince nasıl faydalanacağım? Oraya gidip faydalana kadar benim cebime katkıda bulunsun. Kendileri görüyorsunuz bir yere giderken uçaklar, korumalar, araçlar, bize gelince bir şey yok. Yani çok üzgünüz. Bilmiyorum, bu devir böyle gitmez.